Geçen seferki tier listten biraz farklı bir tier list yapıyoruz şimdi. İki tane yapacağız. Bu tamamen Abyss'i yapan arkadaşlar ve ben de dahil olmak üzere Abyss'te en çok işe yarayan karakterleri belli bir sıralamaya koyacağız. Burada da işte normal genel olarak map'te işte artifact farm için günde her gün bossları kesiyorsunuz ya. Onlar da en hızlı, en şeyde avantajlı hangi karakterler daha hızlı temizlemenize yardımcı oluyor. Karakterleri koyarken bazı karakterlerde işte şu bir cons olursa şöyle olur, iki cons olursa böyle olur. İşte üçüncü konsol oldu mu daha faydalı vesaire şeklinde de yorumlar eklemeye çalışacağız. Şimdi Abyss'i total olarak alıyorum bu arada, hani sırf şu kat için bu lazım, bu kat için bu lazım şeklinde değil de genel olarak bütün Abyss'te. Şimdi S tier'e ilk koyacağımız karakter bunların içinde Venti'dir abi. Bütün Abyss'teki her katta ne kadar çok mob varsa, yani fazla mob olan katların hepsine Venti'yi koyduğunuzda kafanız çok rahat oluyor. Çok rahat temizleme şansınız oluyor. Bazı katlarda şey var işte, tower defense tarzı bir şeyler var. Ortada bir element oluyor, bir taş oluyor. Onu korumanız gerekiyor. Sağdan soldan en uçtan yaratıklar geldi mi toplaması çok problem oluyor. Ama Venti buna kolaylık sağlıyor. Bir diğer karakter de Sucrose. Fakat şimdi Sucrose'u şöyle ikiye ayırıyoruz. Sucrose'da eğer sıfır consunuz varsa, hiç consunuz yoksa A'ya koyarsın bunu. Bir consu varsa S'e. Neden diyorsan bir kere ya da iki kere atması E skillini çok fark ettiriyor Sucrose'da. Çünkü ultisi daha hızlı doluyor. Ultisi daha hızlı, ne kadar çok skill atarsanız ultiniz o kadar hızlı dolar. İki defa atabildiğiniz zaman skill'i daha fazla ultiniz doluyor. Yani o yüzden bir consu varsa Sucrose'un direkt bence S tier çok rahat Sacrificial şey verebiliyorsunuz, kitap verebiliyorsunuz, enerji recharge kitabı verirsiniz, fark etmez. Hızlı hızlı ultisini doldurup küçük bir çakma Ventilik görevini görür yani. Sucrose genel olarak iş yapıyor baya. Bu arada illa Venti'm var, Sucrose'u kasmayayım, Sucrose'um var, Venti'yi kasmayayım gibi şey triplere girmeyin. İkisini birden de kasabilirsiniz. Bazen böyle işte atıyorum üst katta 5 mob oluyor. Alt katta 10 mob oluyor. Hani o şekilde ikisine birden de koyabilirsiniz. Yani nasıl tercih ediyorsanız ama bir tanesi çok büyük faydası olacaktır Abyss'te. Sacrificial verince yani 3 kere de atıyor. Aynen, o yüzden dedim Sacrificial'da da iyi o. Sacrificial bir de kendiliğinden Elemental Mastery veriyor diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Sucrose'un da zaten pasifi şey talent'ını açtığınız zaman 70'te takıma Elemental Mastery falan veriyordu. Yani güzel karakter. Tabii onları hani onlar zaten işin şeyi tuzu biberi yani. Temel olarak istediğiniz şey ondan karakterleri toplaması bir yere. Ondan sonra gelelim bir sonraki karaktere. Temel karakterlerden ne işe yarıyor? Şeyde Abyss'te kim vardı? Başka.
S olarak yani Diluc falan var da onlara sonra geleceğim. Şimdi böyle niş bir işi olan bir karakter başka yok galiba. Aynen, yok bunların dışında. Şimdi gelelim diğer DPS olarak DPS karakterlerine gelelim. Bunlar da abi Diluc mesela en iyilerden bir tanesi. Albedo öyle. Childe öyle. Zhongli'yi koy. Ondan sonra Mona'yı koy. Mona'nın şöyle bir özelliği daha var. Mesela Fatui'lerde elemental eksikliğiniz var, tamam mı? Kalkanı kıramıyorsunuz ya da bir dünya Fatui var. Ne bileyim, sende hiç buz karakteri yok. Buz karakteri koyacak slotun yok ya da. Direkt burstleyebiliyorsunuz Mona'nın ultisiyle. Bayağı iyi oluyor. O yüzden Mona da bayağı önemli karakterler. Zhongli zaten taş ediyor. Albedo zaten E ulti sürekli spamliyorsunuz. Bayağı iyi. O açıdan gayet güzel oluyor bu şekilde. Onun dışında başka Keqing de fena değil ama yani S tier'e koyar mıyım bilmiyorum ya. Ultisi fena değil ama. Klee'yi kullanmadım ya. Klee'yi kullananlar yani S tier diyorsanız ben Abyss'te kullanmadığım için bir şey diyemiyorum. O kadar iyiyse Abyss'te koyabilirim yani. Klee'yi ben kendim kullanmadım Abyss'te. O kadar iyi mi? İyi, o koyalım o zaman. Keqing'i ben bayağı kullandım. Bayağı iyi oluyor şeye. Neydi onun adı? Nasıl diyeyim size? Ultisi falan bayağı iyi Keqing'in de. Hasarı düşük ya. Ama şey olarak çok işinize yarıyor. Mesela Sucrose ya da Venti yoksa sağa sola şey olabiliyorsunuz ya. Teleport olabiliyorsunuz ya. Gayet iyi, o yüzden Keqing'i de koyalım S'e. O sırf o şeyi bile, E'sinin traveler olma, teleport etme olayı bile gene bayağı bir işinize yarıyor. Onun dışında şimdi Xingqiu ile Barbara'yı healer olarak healer'lara mı geçsek ya? Yoksa DPS başka çok iyi olan DPS var mı? Xiao'yu falan koymuyorum ya. Burada yeni karakterler var da bunlar da şey olmadığı için bunları eklemiyorum yani. Başka çok böyle şey yapan var mı? DPS olarak bayağı iş yapan. Fischl falan bunlar yani normal karakterler. Bunlar o kadar böyle efsane taşıyan karakter başka yok. Okey. Supportlara geçelim. Qiqi en iyi healer'lardan biri zaten. Bayağı iş yapıyor şeyde. Neydi onun adı? Abyss'te. Qiqi'yi koyabiliriz. Başka kimi koyarız? Healer olarak. Ben Noelle'i koy ama Noelle 6 conssa S'e koyarım. 6 cons değilse B. 6 cons değil. 6 cons değil yani. 6 cons'u koyarım. Jean'i koymam ya. Jean'in heal'ı çok yüksek ama G bence A tier. Ben kullanıyorum Jean'i. Jean'in çünkü şöyle bir problemi var. Hava elementi ya. Ultisi falan da hiçbir şekilde hava elementini toplamıyor, etmiyor. O yüzden biraz problemli Jean ya. Childe yok mu? Childe burada işte.
Onun dışında başka DPS olarak A'ya koy Fischl'i. Ha, Bennett'te eğer bir konsunuz varsa Bennett de gayet iyi oluyor. Ben Bennett'in healer'ını test etmedim abi. O yüzden Bennett'in heal'ına çok yorum yapmıyorum ama eğer bir healer kullanacaksanız ekstradan da atak verdiği için Bennett avantajlı. Bennett'in o şeyi var diğer karakterlere göre. O özelliği var. Barbara eğer 6-6 ise 6-6 ise S'te Barbara. 6-6 değilse Barbara ile Xingqiu'yu B'ye koyarım ikisine. Çünkü çok fazla yani bazı katlarda buz hasarı yiyorsunuz. Xingqiu'yu bu arada şeyi bilenler var mı? Barbara'nın E'sini attığınız zaman şey oluyorsunuz. Neydi onun adı? Buz oluyorsunuz da Xingqiu'da da oluyor musunuz aynısını? Xingqiu'nun kılıçları da sizi donduruyor mu? Dondurmuyor mu? Oğlum yarısı evet diyor, yarısı hayır diyor. <laughs> Olmuyor mu? Xingqiu'nun. O zaman Xingqiu gayet iyi ya. Olmuyor mu? O zaman Xingqiu'yu A'ya koy. A'ya koy Xingqiu'yu Barbara'dan. Barbara'nın olayı çok uyuz ediyor ya. E'ye bastığınız zaman buz hasarı yerseniz donuyorsun. Tak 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 tak. Noelle'e gel. Noelle'e S'e koy. Eğer 6-6 ise 6-6 değilse B tier. Buna artık nasıl Noelle'iniz olduğuna bağlı yani. Nasıl Noelle'iniz olduğuna bağlı. Konslara göre değişir. Konslara göre değişir. Onun dışında Barbara ile aynı. Ya valla donuyorsanız bence çok iyi değil çünkü donmuyorsanız ama iyi. Yani o artık chat'in yarısı donuyor diyor, yarısı donmuyor diyor. Yani ben kendim de test etmedim abi Xingqiu'yu. Biliyorsunuz hesap şey donduruyor. O şekilde. Ya şimdi benim sorduğum ne biliyor musun? Barbara ile E'ye bastığın zaman ondan sonra şey yaptığınızda herhangi buz hasarı yediğiniz zaman hangi karaktere geçerseniz geçin donuyorsunuz. Xingqiu'da da E'ye basıp başka karaktere geçtiğinizde donuyorsa farklı, donmuyorsa farklı. Donmuyorsa iyi abi bu karakter. Donuyorsa sıkıntılı Barbara gibi. Abyss'te çünkü problem yaşıyor. Yani olayı bu. Aynen su hasarı alıyorsanız üzerine su şeyi donuyorsa sıkıntı. Şimdi Xiaoling'i de B'ye mi koysam A'ya mı? Kalkan kırmada bayağı iş yapıyor. A'ya koyarım ya. Pandası buz kalkanlarını çok iyi kırıyor yani şeyin, Xiaoling'in. O açıdan rahat. K'ye aynı şekilde. Ultisi de bayağı iş yapıyor. Etrafınızda dönüyor. Bayağı iş yapıyor. Şeyin problemi Diona da gayet iyi. Diona'nın şöyle bir özelliği var. Açtığınız alanda eğer yaratıkları kesmeye çalışırsanız yaratıkların %10 şeyini düşürüyor. Atağını da düşürüyor. %10 atağını düşürdüğü için aslında o da hayal gibi, heal gibi geliyor. Can yenileme gibi düşünün onu yani. Oradan gelen şeyle, avantajla. Ama Diona'nın özelliği bir anda heal'lamıyor. Yavaş yavaş heal'ladığı için şey problemi oluyor yani. O yani nasıl oynamaktan hoşlanıp hoşlanmadığınıza bağlı yani. O yüzden bu biraz Diona kişisel tercihe kalıyor yani. Yoksa güzel karakter. Fena değil. Gelelim Beidou'yu DPS olarak B'ye koy. Ondan sonra Ningguang. Ningguang'ı A'ya koy. Ningguang 6-6 ise S'e koyarsın da 6-6 değilse bence S tier değil. A'ya koyarım Ningguang'ı. Bir de 2 saniye heal atıyor. Düşük kalmalı diyor. 2 saniye mi heal atıyor sadece? Valla ben çok kullanmadım, o yüzden bir şey diyemiyorum ya. Razor güzel karakter de sıfır cons'lu Razor olarak düşünüyoruz. O yüzden DPS olarak herhalde A'ya mı koysak? A'ya koyarız ya. Çok B'ye gelmez herhalde. Chongyun'le 3 aşağı 5 yukarı aynı yerde olurlar yani. Çok fark olma. Bunları at çöpe aşağıya. Xinyan de cons'a çok ihtiyacı var ya. O yüzden B'ye koyuyorum base halini. Sıfır cons hali burada. Cons'una göre yükseklere çıkar abi. Çok constellation lazım Xinyan'e. Constellation'sız çok iyi değil. Öyle bir problem var. Şimdi Amber. <laughs> Amber komiktir ki bayağı iş yapıyor ya Abyss'te Amber. <laughs> Yani E'si bayağı yaratıkları tauntluyor. Charge atakla çok rahat şey kırabiliyorsunuz. Yani ama A'ya çıkmaz herhalde. Gene B'de kalır ya. B'de kalır yani. A'ya çıkmaz. Traveler'ı da B'ye koy ya. Traveler iki şekilde de iş yapıyor da havada, toprakta. Şu an 12. katta ya katına göre Traveler'ın olayı değişiyor yani şeyi bence tier'ı. Yani normal katlarda B tier ama şeye geldiği zaman 12. kattaki o toprak hasarını eklediğin zaman S tier'e kadar çıkar yani nasıl kasıtına bağlı. 6-6. Hani o biraz kişisel şeye değişiyor ya. Kişisel değil de katı yaptığınız kata göre değişiyor. Yani total olarak genel olarak B'dir de hani sırf 12. kat içinde tutup da Traveler'ı sıfırdan kasmazsın herhalde yani. İhtiyacının olup olmamasına bağlı. Yani benim bir Zhongli Monglin varsa uğraşmazsın abi Traveler'ı kasmakla. Ya da ne bileyim 6-6 Noelle'in ya da işte Noelle'i kastıysan yani. Eyvallah sağ olasın, hoş geldin. Orada değişir yani.
Nasıl yaptığınız. Şimdi buradan anlatılacak başka bir karakter var mı? Başka bir şey yok. Fish, B, Xiaoling 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyleri yapıyor. Ya işte bu varyasyonlar var diyebilirsiniz kendi içinizden. İşte ne bileyim Razor 20K vuruyor, Mahmut 80K vuruyor. Abi artifaktlar, silahlar bilmem ne, herkesin hesabı farklı. Buna çıplak halde koyduğun zaman karakterleri direkt dimdüz çıplak koyduğundaki halleri bu şekilde yani. Sana verdiği avantajlar skill ve şey üzerinden yani. Ameno Traveler. Ha, Ameno Traveler aslında şeyden 12. kat harici şeyden daha çok iş yapıyor. Toprak halinden. Neden? Çünkü mesela buzla kaplı bir yerde Ameno Traveler'ın E'sini kullanırsanız o buzu yayıp elektrik kalkanını falan kırabiliyorsunuz. Yani MVST izlediyseniz o paso yapıyordu. Hani öyle şeyler var. Öyle şeyler var. O şekilde kullanışı da var yani. Şimdi bunu da değiştireceklermiş zaten de o şekilde ayarlanabilir. Onun dışında burada işte Zhongli'nin şeyi önemli. Taş ediyor. Mona'nın ultisi bayağı iyi. Klee'yi bilmiyorum. Chat dedi S tier diye. Qiqi zaten iyi biliyoruz. Sucrose, Venti, Bennett. Gerisi de bu şekilde. Ganyu'yu bilmiyoruz abi. Ganyu yarın çıkacak ya. Ganyu'ya bir şey diyemem yani şimdi. Bunlara bir şey diyemem. Bunlar şimdilik böyle D tier. Gelene aksi iddia edilene kadar bunlar böyle. <laughs> Bunlar gelsinler, test edelim, bakacağız yani. Sucrose çünkü Venti gibi ultisi de E'si de yaratıkları böyle topluyorsun ya. Bayağı iş yapıyor ya. Bayağı iş yapıyor yani. Sucrose özellikle bir konsu varsa yani. Bir konsu yoksa, hani sıfır konssa herhalde A, B iner yani şuralara bir aralara da bir kons varsa ki bir kons yeter yani, herkeste çok kişide vardır yani. Direkt şey olur. Rahat olur yani diye düşünüyorum. Hani Abyss 3 aşağı 5 yukarı böyle ya. Abyss'te genel olarak en çok iş yapan karakterler bunlar. Bunlar ama yani bunları böyle A tier'e falan koyduk da yani bunları genelde şey olarak koyuyorsun ya. Çok level'lamadan gelsinler işte kalkan kırsınlar. Temelini genelde bu üstteki S tier'larda kuruyorsun yani sağlam. Onun üzerine inşa ediyorsun takımını. Güzel oluyor yani. Gelelim diğer haritada gezerken en hızlı işte yaratık kesmede falan neler iş yapıyor. Mona'yı koy S tier'e. Ondan sonra başka ultisi çok vuran karakterler. Ameno şey Albedo Sama. Albedo Reis'i koy. Zhongli'yi koy. Ondan sonra Fish'i koy. Fish bayağı hızlandırıyor. Keqing'i koy. Klee de herhalde iş yapıyordur bilmiyorum ama. Keqing'i bilmiyorum. İş yapıyor mu? Ay Klee'yi. Klee'yi koyayım mı? Klee de yapıyormuş. Diluc zaten koy.
Map'te gezerken herhalde Bennett de ekstra atak verdiği için ama Bennett'in ultisini atmakla bilmem neyle ben çok uğraşmam herhalde ya. Açıkçası. Haritada gezerken benim tarzım değil. Yani gideyim sırf atak alayım diye Bennett'le uğraşmam ya. Haritada gezerken ben kullanmam yani de. Kullananlar hani Bennett fanı çok var koyayım da ise sussunlar diye koyuyorum yani. <laughs> Benim kişisel tercihim değil yani. Onu da belirteyim. Onun dışında başka kim varmış? Razor haritada nesi iyi abi Razor? Ne kolaylık sağlıyor ki Razor? Haritada yaratık keserken. Niye Razor yani? Burada başka... Bence sadece bunlar S tier ya. Sprint staminasını azaltıyor. Qiqi. Qiqi mi? Bilmiyorum, ben healer kullanmıyorum da healer'a ihtiyacınız varsa koyun Qiqi abi. Ben healer kullanmıyorum çok yani. Venti'ye de çok ihtiyacım olmadı ama koyayım bari yani. Şeyde yaratık artifact bosslarını falan keserken genelde büyük bosslar oluyor zaten tekli tüklü. Çok böyle ventilik bir durumum olmadı ama şey oluyorsa, yardımcı oluyorsa size koyayım yani. Ne yazdığını biliyorsun ha, okuyor biliyorsun Kaysa'nın kocası. O yüzden banlandın abi. İstersen bir bak. Sor modlara, sana atsınlar SS'ini. Oradan şey olabilirsin yani. Hatırlamana yardımcı olur diye düşünüyorum. Onun dışında <clears throat> başka Açık dünyada büyük düşmanların şarjladıkları vuruşları bozma olarak işe yarıyor. Bilmiyorum ya, ben Jean'i çok kullanmadım yani. Eğer o kadar iş yapıyorsa koyalım diyeceğim. Abi bunlar yani ama ya siz herkese S tier diyorsunuz oğlum. Çok garip ya bu chat'in muhabbeti. Ben anlamadım yani. Yani şu mesela takımınızda Mona varsa Mona ile herhangi biriyle, ne bileyim Mona var diyelim. Mona'nın yanına herhangi bir ateş karakterini koyuyorsun. Xiaoling'i falan. İki katı vuruyor zaten, patlatıyor. Hani kesiyorsun. Mona'nın bu olayı var. Albedo'nun E'si Q'su bir anda boşaltıyorsun. Hayvan gibi vuruyor. Zhongli zaten ultisi hayvan gibi vuruyor. Şey yapıyorsun. Patlatıyorsun. Keqing'in ultisi aynı şekilde. Direkt şey yapıyor. Ultisiyle beraber %15 crit alıyor. Tek atıyorsun. Fischl'in E'si durmadan karga vuruyor yanında başka bir karakterle atak yaparken bir yandan vurmanı sağlıyor. Chill de aynı şekilde hem çok vuruyor hem ultisi fazla vuruyor. Ha, Diluc desen öyle. Ultisi çok büyük bir alana vurup E'sini direkt boşaltabiliyorsun. Ben o yüzden bu karakterleri S'e koydum yani. Klee de S diyorsunuz. Hani Bennett, hadi Bennett de S. O da S, bu da S. Yani bilmiyorum ben, <laughs> bana garip geliyor yani. Hani ben sadece bunu şeye kadar koyardım. Şöyle yapayım. Şu Diluc'a kadar bana göre S yani. Gerisi bence S tier falan değil. Ama şey yok, söylememe gerek yok. Sen at SS'i okusun ya. Burada yani okuma söylemek istemiyorum yayında öyle bir şey. Ondan sonra ha, ben öyle düşünüyorum yani haritada, çünkü benim videoyu da izlediyseniz level 50 olduktan sonra bütün haritayı temizlerken ki abi direkt dönüyorum böyle tak tak karakterleri 1'e basıyorum ulti, 2'ye basıyorum ulti, 3'e basıyorum ulti, ölüyor yaratıklar, bir sonrakine gidiyorum ya, o şekilde, anladın mı? Yoksa hepsinin tabii ki faydası ona göre vardır ya. Ekstra eklenecek yani. Şey yoktur yani. Bir yerlerde odur budur yani. E tabii canım, full kastığın zaman Venti'nin neysi bayağı vuruyor ya. İnsanlar güldü ha. Bilmiyorum, ben altına bir tane komedi gülme emojisi atan kimseyi görmedim. Hayali arkadaşların güldüyse bilemiyorum ama orada senin şeyin üzerine, mesajın üzerine bir tane bile gülme emojisi yoktu. Kimse de gülmemişti yani, bilmiyorum. Altına mesajlara baktım ama. Velev ki gülenler de varsa abi o zaman bir şey aç. Mizah Discord'u aç, oraya katılsınlar abi. Sanatını icra edersin orada. Şimdi yani haritada gezerken o kadar iyi değil ya. Beidou'yu koy B'ye. Barbara işte. Başka ondan sonra haritada gezmede. Bunlar zaten klasik DPS'ler ya. Sucrose. Jean'i koy. E A'ya. Başka Razor. Yani Razor'la şey falan, bu direkt physical hasar yapan karakterler, düz vuran karakterler çok uğraştırıyor abi bence. Yani çok zaman yiyor daha doğrusu yaratık kesmek. Direkt böyle skill'le kesenler daha hızlı oluyor şeyde, haritada özellikle gezerken. Onun için Kaeya falan bayağı iyi aslında. Çok kötü değil yani. Çünkü ultisini atıp başka karaktere geçiyorsun. Sürekli buz hasarı vurmanı sağlıyor. Ondan sonra yanına hangi elementi vursan patlıyor yani o şekilde. Güzel oluyor. Kaeya fena değil o açıdan yani.
Bilmiyorum ya, millet seviyor Bennett'i, alsınlar abi S tier. Ben o tartışmalara hiç girmek istemiyorum. Bennett fanları bir şey çünkü garip bir hardcore. Müslüm babacı gibiler yani, jiletçi <laughs> jiletçi tayfa, hiç girmek istemiyorum o tayfaya yani. S tier abi, en güzeli Bennett, en iyisi Bennett. Onu bırakalım orada da. <clears throat> Şimdi ondan sonra Chongyun aslında şey falan veriyor. Attack speed falan veriyor da. Yani şu ayarda falan kalır. Amber'ı koy aşağıya ya. Traveler'ı yukarıya koyabilirsin. Ulti spam'i var Traveler'ın da. Şunların daha ne olduğu belli değil zaten. Koy buraya. Xinyan de aynı şekilde düz atak atması lazım. Bir anda şey yapmıyor, patlatmıyor. Xingqiu fena değil. Xingqiu'nun da ultisini atıp başka karaktere geçebiliyorsunuz. Hala hasarı devam ediyor. İki karakterle aynı anda vurmanızı sağlıyor. Şimdi yani benim için önemli olan o. Ben onu düşünüyorum böyle haritada gezerken. Bir karakterle skill atayım, diğerine geçeyim. Mesela Xinyan, Xiaoling de aynı şekilde. Bir karakterin ultisi dönerken o hasar vermeye devam ederken sen başka karakterle vurabiliyorsan gayet güzel oluyor yani. Beidou da öyle, evet, Beidou da öyle. Beidou'nun ultisi de öyle. Ningguang çok iyi değil bence haritada gezerken. Noelle aynı şekilde çöp. Traveler işte. Yani Traveler toprak olanı bu, hava olanı bu. Çok iyi değil hava olanı haritada gezerken. Lisa'yı büyüye koy burada. Diona çok iş yapmaz ya haritada. Hasar masar da vurmuyor yani. Hasar falan da vurmuyor. <clears throat> Yani mesela işte ana karakteriniz sizin hesabınızda DPS Razor'sa, Razor'a bütün artefaktları çakıp eline Wolf Greystone <laughs> verdiysen yani hani iyi olabilir de genel olarak ama düz vurman gerektiği için sürekli Razor'da o kadar hasar çıkmıyor Constellations'sız ya. Constellation olmadan. Constellation oldu mu daha yüksek hasar çıkabiliyor. Şimdilik bu kadar abi. Abyss için böyle yaptık. Haritada gezmek için bu şekilde. Sizin de kendinize göre fikriniz vardır. Herkesin kendine göre fikri vardır. 3 aşağı 5 yukarı böyle yeni başlayan arkadaşlar en azından bunu bir şey alıp temel alıp kendince karakter deneye deneye çözebilir oyunu. Bir sonraki videoda görüşürüz.